Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese Ankara'dan sevgiler, saygılar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den okul öncesi öğretmenlerine bir müjde geleceği söyleniyordu. Bunu öğretmen odası konuşmalarında söylemişti. Müjdenin ne olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Okul öncesi öğretmenleri bildiğiniz üzere 50'şer dakikadan toplam 6 saat teneffüs olmadan derse giriyordu. Ek derslerinin arttırılması konusunda girişimler vardı. Ders saatlerinin kısaltılması yönünden de girişimler vardı. Milli Eğitim Bakanı derslerin 50 dakikadan 40 dakikaya indirilmesine karar verdiği söylenmekte. Kulislerde dolaşıyor bu. Öğretmenler Odası toplantısında da bununla ilgili açıklamalar yapmış. Yani 6 saatte toplamda aralıksız 300 dakika derse giren ana sınıf öğretmenleri yapılacak yönetmelik değişikliği ile yine 6 saatten 40 dakika olmak üzere 240 dakika derse girmiş olacak. Yani arkadaşlar 5 saatten 4 saate düşecek. 50 dakikadan 6 saat 300 dakika giriyordu. 5 saatte toplamda. Şu anda 6 saatten 40'ar dakika girecek. 240 dakika. Yani 4 saate inmiş olacak. Sonuç olarak ana sınıf öğretmenler okuldan 1 saat daha erken çıkacaklar. Yani 9'da dersin başladığı bir okulda öğretmenler daha önce saat 2'de çıkıyorlardı. 5 saat üzerinden hesapladığımızda. Şu anda ne olacak? 1'de çıkacaklar. Öğlen grubu öğretmenleri 12'de derse giriyordu. Eskiden 5'te çıkıyordu. Şu anda saat 4'te çıkacaklar. Ama ne zaman? Yönetmelik değiştikten sonra. Yönetmelik değişikliği de arkadaşlar muhtemelen ara tatil döneminden sonra yürürlüğe girecektir. Yani 1-2 ay sonra yönetmelik düzenlenip bu şekilde uygulanmaya başlanacak. Şu anda eski sistemden devam edecek. Dediğim gibi yönetmelik değiştikten sonra bu da birkaç ay içerisinde değişecektir. Yönetmeliğin değişmesiyle ilgili daha farklı maddeler de var. Çünkü hepsini aynı anda değiştireceklerdir. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.